Şimdi yatıyor aslanım orada öyle. Ama yarın ayağa kalkacak inşallah.
Yarın mı? Ne diyorsun sen anne Allah aşkına? Bu saatten sonra bir mucize olmasını mı bekliyorsun?
Yeniden ameliyat edecek doktorlar. Yurt dışından bir doktor daha gelecekmiş.
Anne bak, ayağa kalkacak diyorsun ama abim günlerdir yatıyor. Bence daha fazla ümitlenme. Sonra üzülen sen olacaksın.
Ben ne zaman evlatlarımdan ümidi kestim ki şimdi keseyim. Abin iyileşecek. Her şey yoluna girecek. Herkes ettiğini bulacak.
Ah Ziya Bey, ah. Ziya Bey, bu Saadet başımıza iş açacak deyim ben sana. Kahraman koşuşturup duruyor bize bunu yapanı bulmak için. O Saadet'e bir bulaşırsak yandık, mahvoluruz. Toparlayamayız kendimizi. Yakup anasının onu nasıl terk edip gittiğini öğrenirse yıkılır Ziya Bey. Ne kadınmış. El kadar bebeği attı kucağımıza, alın bakın dedi. Sonra arkasına bile bakmadan çıktı gitti. Yalvardık, yakardık, dinlemedi. Bunu nasıl anlatırız? Hayır, nasıl izah ederiz Yakup'a? Bir duyarsa, bir duyarsa bir daha toparlayamayız hiçbir şeyi. Bela oldu başımıza, yalancı. Ziya Bey, canım, müsaade edersen onu başımızdan göndermenin bir yolunu bulayım. Bilirim, yıllar yılı unutamadın. Ama Saadet seni bırakıp Gitti Ziya Bey. Ben tuttum elinden. Oğlunu bağrıma bastım. İki evlat verdim sana. Dimdik kaldık ayakta. O uğursuzun çıkıp bizi mahvetmesine müsaade etmem. Etmeyeceğim. Seneler evvel nasıl çekip gitmesini bildiyse gene öyle çekip gidecek. Göndereceğim onu. Merak etme sen. Ahdim olsun. Ne oluyor kızım böyle hırsız gibi?
Demek Yakup'un gerçek annesi ortaya çıktı Kıymet anne.
Gördün işte toprağın halini. İyice soğudu benden.
Ama biz bunları konuştuk seninle Elif. Toprak daha çocuk. Bak sonunda evimize gideceğiz. Toprak sana alışacak.
Benim sana söylemek istediğim bir şey var.
Söyle hayatım. Söyle yavrum.
Hiç ya Müjgan'ı çağırayım mı diye düşündüm de sonradan vazgeçtim. Ev zaten kalabalık.
Çağır yavrum. Gelsin. Çok sıkıldım, çok üzüldüm. Gelsin sana arkadaşlık etsin.
Tamam sen beni düşünme şimdi. Ben başımın çaresine bakarım.
Keşke gitmek zorunda olmasam.
Kahraman ne olur gitme. Ne olur gitme.
Akşam olsa, ışıklar sönse, çıt çıkmasa, ben kollarına sığınsam, nefesinde uyusam. Başka hiçbir şey istemiyorum. Elif, ben yarından ayrıldım. Her an seni çok özlüyorum.
Ben de seni çok özlüyorum. Kahraman. Seni çok seviyorum. Çok.
Ben de seni.
Ay eline de ne yakışırmış.
Aysel abla nerede?
Kıymet Hanım yukarı çağırdı onu.
Gülsüm sen yukarıya çık bekle. Ece uyanacak birazdan. Ben de çorbasını hazırlayayım.
Ben Elif Hanım'a yardım ediyordum. Çorbayı yeni yaptım. Sıcak zaten, getiririm hemen.
Ben yardım ederim. Sen yukarıya çık, Ece yalnız kalmasın. Kendi ellerimle hazırlayacağım kızımın çorbasını.
Sen bak. Al bakalım. Al bir tane.
Kahramanın eşyaları vardı benim odamda Elif. Sizinkine bıraktım.
Ne eşyası?
Kıyafetleri.
Ben onlarla yıllardır görüşmüyorum. Siz de biliyorsunuz Kıymet Hanım.
Telefon numarası da mı yok sende?
Yok.
O zaman memleketi ara. Oradan birinden bul telefonunu.
Kime sorayım? Herkes biliyor onları arayıp sormadığımı. Ne derler sonra?
Hem bunca yıl sonra nereden aklınıza geldi ki?
Sen üzerine vazife olmayan şeylere karışma, anladın mı? Ne diyorsam onu yap. O kadın İstanbul'daymış. Derhal bul onun telefonunu.
Sizden bilmesinler sonra Kıymet Hanım.
Sen bana ayak mı diriyorsun? Ha? Yoksa saadeti mi koruyorsun aklınca?
Yok, olur mu öyle şey? Sizin kapınızdan ekmek yiyorum. Sayenizde oğlumu okuttum.
E daha ne? O zaman derhal bul onun telefonunu.
Bak Aysel. Son günlerdeki tavırların hiç hoşuma gitmiyor. Gözüm oğlunla senin üzerinde ona göre. Ayağını denk al, lafımızı dinle.
Tamam, bulurum numarayı.
Ha şöyle. Hı.
Allah'ım yavrularımı bana bağışla. Bizim de yüzümüz gülsün. Hepsini kucaklayayım ben.
Efendim Bora.
Alo, ne haber?
İyidir senden.
İyilik ya, ne olsun. Nasılsın?
Arkadaşım iyi misin sen? Nasılsın demek için mi aradın beni?
Ya ben seni şey için aradım. Yarınki programa geliyor musun diye. Malum geçen gün bayağı zorlandık.
Gelmeye çalışacağım. Ters bir durum olursa haber veririm.
Tamamdır, görüşürüz. Bay bay.
Ha, ben demiştim resmen bana kızmış. Bak sen arayınca çat diye açtı.
Her neyse abi ya. Çok istiyorsan bir numara yaparız. Derdi neymiş anlarız, tamam. Sen şimdi takıl. Ben bir duş alıp geliyorum. Tamam.
Günün en sevdiğim anı. Bu kokuyu içime çektiğimde bütün dertlerimi unutuyorum. Ama sen beni özlememişsin. Bak sana çok güzel bir sürprizim var.
Bunları kaldırmam gerek.
Bırak Gülsüm yapar. Nereden çıktı bunlar?
Defne getirdi. Odanızda kalan eşyalarınmış.
Odamızda mı? Ne demek bu şimdi?
Bilmiyorum Kahraman. Bana öyle söyledi. Odanızda kalan eşyalarınla toprağın albümünü getirdi bana bugün. Senin kıyafetlerinin onun odasında ne işi var Kahraman?
Sen kıskanıyor musun? Elif yapma.
Bir soru sordum.
Bak. Sen gittikten sonra ben o odaya bir ya da iki kere girdim. O da senin resimlerine bakmak için. Senden sonra ben her şeyi odada bıraktım.
Gerçekten mi? Sonra da o odayı ona verdim. Öyle mi Kahraman?
Elif yapma. Bak bunun ne önemi var? İkimiz bir aradayız. Şu an birlikteyiz. Önemli olan bu.
Haklısın, tamam. Benim seninle konuşmak istediğim daha önemli bir konu var zaten.
Anlat. Her şeyi anlat. Ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun? Anlat bana. Hadi.
Ben eve gelen tehditlerle Defne'nin ilgisi olduğunu düşünüyorum Kahraman.
Ne?
Çorbayı sıcak tutun, belli. Daha oturamayacağız yemeğe.
Ama anne daha abim de gelmedi.
Aradı, yoldaymış.
Hadi onlar dışarıda. Yukarıdakilere ne demeli? Kapandılar odaya.
Kesin Elif şikayet ediyordur beni kahramana.
Bence abartıyorsun.
Abartmıyorum kahraman. Bana inan. Tuhaf davranıyor.
Tuhaf dediğin şey ne? Ne geçiyor aklından söyle.
Önce onu telefonla konuşurken duydum. Birine evden çıkamıyorum, şimdi gelemem, beni arama, ben seni arayacağım. Paranı da mutlaka ödeyeceğim dedi. Sonra toprağı bahane edip yukarı çıkmış. Korumalardan biriyle konuşuyordu fısır fısır. Ben gelince birden...
Elif, bence sen kıskanıyorsun. Ve bunun için de sağlıklı düşünemiyorsun. Ve ortada kıskanılacak hiçbir şey yok.
Kahraman. Tamam, kabul ediyorum. Ben seni kıskandım. Hem de çok. Ama bu söylediklerimin seni kıskanmamla hiçbir ilgisi yok. Toprağa sor istiyorsan. O da duydu. Anneciğim ne konuştular dedim, para verecekmiş dedi.
Yani Defne buraya gelmek için bütün konağı yakmaya mı kalktı? Bunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Evet, üzgünüm.
O kadar da uzun boylu değil.
Baba!
Oğlum.
Anneciğim, senle biraz konuşalım olur mu?
Hadi aşağı. Aşağıda dedem ve Canan ablam da var. Hadi aşağı inelim.
Tamam bir tanem, ineceğiz. Ama önce sana bir soru soracağım.
Elif.
Bebeğim, hani bugün bir şey konuştuk seninle. Defne annenle ilgili. O abilerle ne konuştuğunu hatırlıyor musun?
Ben bir şey hatırlamıyorum ki.
Bebeğim, hani bana söylemiştin ya. Hadi şimdi babana söyle.
Ben bir şey demedim ki anne.
Elif, yeter artık. Yeter. Bak, benim gözüm başka hiçbir kadını görmüyor. Buna Defne de dahil. Defne'nin de böyle bir çabası yok zaten. Daha bugün gitmek istedi. Ben kalmasını istedim ondan. Çünkü çocuğumu korumak zorundayım.
Kahraman, bunların benim seni kıskanmamla bir ilgisi yok.
Hadi bizi aşağıda yemeğe bekliyorlar. İnelim hadi.
Sen git kahraman. Ben yemeyeceğim.
Alem oluyor bu zamane çocukları. İstedikleri masalı okuttular ya, hemen uyudular.
Bundan sonra uzun uzun ben ilgileneceğim oğlumla. İstediği masalı da ona ben okuyacağım. Her şey bitti artık Meryem abla.
İnşallah Elifciğim, inşallah.
Kahraman hoş geldin.
Umarım hoş gelmişizdir.
Hala bana inanmıyorsun öyle değil mi? Ya bütün bunları da kıskandığım için yaptığımı düşünüyorsun.
Elif, yapma Allah aşkına.
Tamam, peki. Nasıl olsa kaydettim her şeyi. Birazdan sen de izleyip göreceksin. Meryem abla, Defne'yi çağırır mısın?
Ya, çocuklar ne oluyor?
Çağır ablacığım, çağır gelsin.
Ay Kıymet anne, Yakup geldi, yandık. Bankadan gelen parayı adama verdi. Bir daha benim gözüme gözükme, benle de muhatap olma dedi. Adam hatta kızdı ona. Senin yüzünden kendimi ben ateşe attım, evi yakarken yakalanabilirdim dedi.
Kahraman. Kardeşim müsaade edersen ben gideyim.
Hayır hayır dedi. Sen de kal. Yabancımız değilsin. Evet Defne. Bir şey söylemeyecek misin?
İnkar edemez zaten, edemez. Her şeyi kaydettim ben. Birazdan hepiniz göreceksiniz. Telefon. Toprağın odasında unuttum. Gidip getireyim.
Dua et kızım, dua et. Dua et ki abim bizi bırakıp da gitmesin. Dua et.
Maksut Karakoyun'un yakınları siz misiniz?
Evet kızım, ben anasıyım.
Oğlunuzun ameliyatı çok iyi geçti. Doktor size gerekli bilgiyi verir. Geçmiş olsun.
Sana şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür Allah'ıma.
Anneciğim tamam geçti.
Anne? Ne oldu anne? Ne yaptın? Konuştun mu kadınla?
Gidelim. Gidelim buradan. Kahraman. Yok öyle bir şey.
Bir izleyelim sonra konuşuruz.
Bulacağım şimdi. Buradaydı, buraya kaydettim.
Hadi Elif, ne izleteceksen izlet.
Kahraman, anlamıyorum. Buradaydı, buraya kaydetmiştim ama şimdi yok, bulamıyorum. Silmiş. Kahraman silmiş.
Para içinde. Ne yapıyorsun?
Defne Hanım, yerden de bulsan sayacaksın demişler.
Saçmalama, git nerede sayıyorsan say. Bir daha benimle asla muhatap olmayacaksınız.
Ses tonuna dikkat et Defne Hanım. Biz senin için kendimizi ateşe attık. Ya biri görseydi beni evi yakarken?
Saçmalama, aptal mısın sen? Ulu orta konuşma her şeyi. Hadi git. Kaybol.
Gördün değil mi benim orada olduğumu? Her şeyi fark ettiğimi anladın. Videoyu sen sildin.
Kahraman ben bir şey yapmadım ama iftira atıyor, yeter artık ne olur.
Ya sen nasıl bir kadınsın? Bunca şey yapıp hala nasıl konuşabiliyorsun?
Elif yeter. Kendine gel.
Kahraman lütfen kırmayın birbirinizi. Bak babam da çok kötü oldu.
Kahraman. Kardeşim gel bir çıkıp hava alalım gel.
Kahraman ben bu kadarını hak edecek bir şey yapmadım. Kızımı da alıp gidiyorum bu evden.
Kimse bir yere gitmiyor.
Kahraman.